Yeryüzünde insan olarak sadece Yahudiler vardır, Yahudilerden başkaları insan değildir dediler. Vallahi şu andaki uydurma Tevrat'ın on altıncı maddesi, bende bu Tevrat var, satın aldım, Ahd-i Atik diye geçiyor yani eski Tevrat, tamamen uydurma. Onun on altıncı maddesini aynen okumuşum, diyor ki, yeryüzünde diyor ancak insan olarak Yahudiler vardır, Yahudiden başkası insan değildir diyor. Bunu başa geçirmiş madde. Vay kafir oğlu kafirler. Hele şu hale bak. Onun içindir ki yeryüzünde en ırkçı kavim Yahudilerdir. Hatta şimdi bile Yahudilerden hiçbirisine Allahu Teala'nın alemlerin Rabbi olduğunu söyletemezsiniz. Hiçbir Yahudi Rabbül Alemin demiyor Allah'a. Biz ne diyoruz mesela? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ne demek? Alemlerin Rabbi. Yani bütün alemlerin Allah'ıdır Allah. Yahudi ne diyor? Tevrat'ta aynı öyle okumuşum kendim. Ben okumadan bir şey söylemem burada. Ne diyor Yahudi? Allah diyor yalnız Yahudilerin Allah'ıdır. Başkasının Allah'ı olmaz diyor. Vallahi böyle. Allahu Rabbul Yahud. Allah yalnız Yahudilerin Allah'ıdır. Yahudiden başka insan yok ki Allah onun da Allah'ı olsun. İnanca bakın, aynı Tevrat'ta geçiyor bu. Bundan dolayıdır ki şu andaki İsrail devletinin temel inancı bu uydurma Tevrat'tır. Yeryüzünde Tevrat'a dayalı tek devlet İsrail'dir. Yahudi olmayan milletlerin kanını emeceksin diyor vallahi Tevrat'ta madde var. Kanını emeceksin, parasını alacaksın, parasını çalacaksın, faiz alacaksın, faiz vermeyeceksin, Yahudi olmayanlara kız vermeyeceksin, kız almayacaksın diyor. Korkunç ırkçı bir millet. Siyonizm ırkçılığın zirvesinde olan bir kafir felsefedir. Hatta Yahudi olanlar, Yahudi olmayanları öldürmeyi kendilerine tabii bir hak olarak kabul ediyorlar. Mesela bir Yahudi bir günde yüz kişiyi öldürse, Tevrat diyor ki hakkıdır ya, Yahudi en üstün insandır, başkalarını öldürmek onun hakkıdır, tırnak kesmek gibidir diyor. Öyle inanmışlar. Şimdi ben tırnağımı kessem bana bir şey diyebilir mi? Tırnağımı kesiyorum, tırnak pistir. Yahudilere göre, Tevrat'a göre Yahudi olmayanları kesmek vebal değil, günah değil, serbest. Öyle inanmış. Kendisini üstün insan kabul ediyor. Irkçı. İslam dininde ırk günah değildir ama biliyorsun ırkçılık günahtır. Türk'ün Türk olması Allah'ın bir takdiridir. Kınayamazsınız, alay edemezsiniz. Zencinin zenci olması, renginin siyah olması Allah'ın takdiri midir değil midir? Siyah bir adamı kınarsanız kafir olursunuz. Çünkü Allah'ın takdirini inkar etmiş olursunuz. Görüyor musunuz? İslam'ın itikadına bakın. Ne hakkı var kınamaya? Sen takdiri kınıyorsun bilmeden, bak cehalet nereye gidiyor? Kürdü, Kürt olduğu için kınamak mümkün değil. Çünkü bir kimsenin Kürt olması, Türk olması, Arap olması kendi elinde değil. Kimin elindedir? Allah'ın elindedir. Sen kimi kınıyorsun be? İslam itikadı bu işte. Irkçılık felakettir, facia, yeryüzünü cehenneme çevir. Bakın yani İsrail'in şu zihniyetinden dolayı dünyada sulh, sükun diye bir şey kalmış mıdır? Üstün ırk anlayışı veya inanışı korkunç bir olaydır. En başta İsrail geliyor.